Hadi bakalım kaldığımız yerden devam edelim. En son şu yandan geldik. Bu yan var gidebilecek. Bir de şu yukarısı mı var? He, hmm. Şurası gidecek yer değil de böyle balkon gibi duruyor sanki. O kılıç mı? Kılıcın ucundayız. Hmm. Canısı, canısı. O heykelin içine gidiyoruz. Vay be. Maka teknolojiye bak. Yunan teknolojisi oluyor. E, ne oluyormuş bunun içinde gezince yani? He. Öyle aşağı inince ne oluyor acaba? Abi bonus bir yer mi acaba burası? Tamam. Hı. Okey. Hı. Vay terbiyesizler. Okadan ok atıyorlar. Durun oraya geleceğim şimdi. Sizin ifadenizi almak filan yani. Heh. Ya da gireyim direkt. Bu ne la? Gel la buraya gel. Ha. O kadar zor mu ölüyordu bunlar ya? Güzel. Ha, gel adamlar vurdular kerizler. Hmm.
Oo, iki tane birden ha. Vay. Tamam. Şunu açayım. Şu maymunları da mı gebersem şuradan merdiven çıkıp ya. Evet. Hmm. Tünelin sonuna geldim. Artık nereye çıkıyorsa bu.
Nasıl? Ha, bunun dibinde su yok. Diğer gel indiğim yerin tam karşısında aynı yapıya tekrar çıkıyorum sanırım. Bu ne? Çek baba, neymiş bu? Peki tamam. Tamam, okey okey, gidebiliriz. Ha, nereye çıktım ben burada? Burası neresi? Hmm. Sanki ben buraya daha önce geldim mi lan? Sanki buraya hatırlar gibiyim daha önce. Ama geceydi sanki buraya geldiğimde. Kafam karıştı. Buraya ben geldim mi? Sanki ben buraya gelmiş miydim daha önceden? Hmm. Bu nereye gidiyor? Böyle uzak, kameradan uzaklaşıyor. Ne olacak? Ne? Aa, geldik, bir yere geldik.
Kratos, the journey forward is perilous, but one you must complete if you are to have any hope of saving Athens.
Ha, selam. He, doğru söylüyorsun. Senin gözlerin nereye bakıyor?
The Oracle spoke of Pandora's box.
Cidden gözlerin ömre bedelmiş yani.
Can it be real?
The box exists. It is the most powerful weapon a mortal can wield.
And with such a weapon, I could defeat Ares.
Ha tamam.
With the box, many things become possible, and so it is hidden well, far across the desert of lost souls.
Kayıp ruhların diyor orada diyor.
There is safe passage through the deadly sands, but only those who hear and follow the siren's song will discover it.
Gizli bir diyor pasajda, gizli bir labirentte diyor. Bir silah varmış. Ölüm, ölümsüzleri falan da öldürebiliyor galiba o silah.
You must find the sirens, Kratos.
Öyle bir şey anlatıyor.
Only they can guide you to Kronos, the Titan.
A Titan lives?
Kronos is the last.
Kronos mu? Aa, Kronos.
Zeus has commanded him to wander the desert endlessly, the Temple of Pandora chained to his back, until the swirling sands rip the very flesh from his bones.
Zeus'un babası. Geziyor. Sırtında gezdiriyor şeyi. Hmm.
Stay true to the song of the siren, Kratos. Your journey begins here. Pray it leads you back to Athens with Pandora's box.
Pandora'nın kutusunu açmak istiyorsan diyor git diyor.
Follow the song of the sirens, Kratos.
Zeus'un babasından diyor.
Find and destroy them all, and the path through the deadly sands will be open to you.
Bul ve hepsini öldür diyor. Hmm, peki tamam. Çölün ortasında bir heykelle konuştuk. Kratos'un kafa bayağı bir gidik. Nereye gidiyoruz kanka? Nereye gidiyoruz ya? Bu ses ne la? Şarkı söylüyor sanki birileri. Bu da nasıl? Medusa'nın orijinalini bulduk sanki. Böyle bir yaratık var değil mi bu oyunda? Tuhaf. Hı, şimdi o şey bize saldıracak o cadı. Hı. Bu ne oğlum, ben bunu nasıl aklıma tutayım? Her neyse artık. Tuhaf tuhaf sesler ya. Bunlar ne böyle? Bunların sesini, bunların şarkı söylemesini takip etmeliyim galiba. Oo, çölün ortasında bir sandık. Nerede o cadı ya? Aha. Gel kız buraya. Wow. Seni cadalos seni.
Oo! Bunu kırdı. Ruhu çıktı. Bedenim bende kaldı. Helal et.
You must find and destroy the two remaining sirens before you may pass.
O kapıyı açmak için diyor hayaletleri öldürmem lazımmış. Bedeni nereden bulmuş o hayaletler? Görev tasarımının güzelliğine baksanıza. Şimdi oyun diye Souls-like sıçıp bırakıyorlar. Ya da God of War diye şey yapıyorlar. Hmm, mavi kanlı filan yaratıkların filan oldu saçma sapan. Bebe işi bir şeye çevirmişler. Mortal Kombat'tan hallice oyunu getirip bebe işi bir şeye çevirmişler. Neyse. Diğer yeni God of War'ları da oynayacağım ve hepsini oynayıp üstüne bir konuşma yaparız. Yalnız Mortal Kombat'la beraber mi çalışmışlar? M K dört beş falan filan geliştirilirken bu P S bir iki döneminde. Ee, gerçi bu yeni Mortal Kombat e, bu çıktığında PlayStation iki dönemi olduğuna göre dörde kadar hepsi cepte çünkü P S bir oyununa, oyunu falan dörde kadar hepsi de. Delta Legend Deception falan ama yapıları aynı şu kan yapısı, vuruyorsun canavarlara kanları falan. Hani düşmanların yapısı, şu şey, şu sandıklar mandıklar bilmem neler falan Mortal Kombat'ın içindeki conquestlere benziyor. Mini game'lere benziyor pek çok içeriği. Hani Kratos'un kendisi de Quan Chi vardı Mortal Kombat dörtte. P S bir döneminde icat edilmiş.
You must find and destroy.
Bu oyuna eklenmiş. Hani nasıl bizim gözümüze batmamış? Ulan bu Mortal Kombat'a benziyor. Mortal Kombat'ı yapanlar yaptı deseler yiyebileceğimiz bir şey yani. Sony özel oyunundan ziyade Mortal Kombat'ın yapımcısı o zamanlar Midway'di galiba. Midway Baba ilerlemeli güzel bir oyun yapmış. Quan Chi'nin oyunu falan yerdik yani. Yani Quan Chi ile tek benzerliği vücut dövmeleri ve kel oluşu falan da gerçi fiziksel benzerlik var. Hayat hikayeleri farklı. Quan Chi bir büyücü. İşte ne bir çarpılıyor yanlışlıkla büyüler yaparken falan çarpılıp ölümle yaşam arasında bir zombi falan gibi bir şeye dönüşüyor. O yüzden zombiler üstünde etkisi vardı zaten onun. Yani farklı karakterler de ha, tip olarak tam birebir alıp kopyalamışlar sanki. Bunlara da bir değinirim. Zamanında biz küçüktük, yaşımız şeydi. Bunlara dikkat edemedik, fark edememişiz ama Mortal Kombat'tan bir devşirme oyun gibi duruyor oyun. Ya şu sandıkta Mortal Kombat'ta aynısı.
Ya da şeydir. E, taşerona yaptırıyorlardı. Bazen öyle olur yani. Mesela dersin ki ya açık dünya bazı zımbırtıları filan sen yap dersin. Aynı firma başkasına da iş yapıyordur. Aynı ürünü ona da gönderir. Hani ona da yapar. Aynısından yapar. Hiç sıfırdan geliştirmez. O zaman ha dersin ki aa birbirinin aynısı gibi ama işte yapanlar birbirine yardım etmiş de olabilir. Bazen bu konsollarda stüdyolar birbirine bir yardım ediyor. Bir oyun geciktiğinde vesaire filan. Ama merak konusu yani Mortal Kombat'la olan benzerlikleri merak konusu. Ben o siren şey yapan siren diyor da siren değil de şarkı söyleyen cadıları nereden bulacağım hayaletleri? Neresindeydi ya? Tamam ama onları nereden bulacağım abi? Dolaşacağız evvel evvel. O bir şarkı söylüyordu, ona yaklaşacaksın sesini takip edip. Sesi geliyor birine sanki. Biraz uzaklardan sesi duyulmalıydı. Ben ona yaklaşmalıydım. Normalde böyle değildi sanki burası da. Benim baktıma çok gizli kalmış. Cadıların şarkı söyleyişini duyuyorduk normalde galiba. Ha. Tarafta. Nerede bakayım bu cadı?
Sanki şuralarda bir yerlerde gibi ya. Aha. Bayağı duyuluyor sesi. Ama nerede? Aa şurada. Bu kadın diye dondurabilir miyim acaba ben bunu? Hiç işlemiyor abi. Nereye gitti ya bu? Lan! Boş harcadık onun enerjisini. Nereye gitti bu ya? Oha bu ne? Benimsin. Seni cadı. Git, git. Gidemiyor. Ne oluyor?
You must find and destroy the final siren before you may pass.
Gitti mi? Tamam. Bir tane kaldı. Şu öküzler nerede çıktı ya? Gidin oraya. Defolun gidin. Beygirler. Ee, tüh o enerjisi bitti onun. Aman be. Geberin gidin. Hı? Ondan bir tane daha var. Onu da bulursam kapı açılacak. Aa. Sesi geliyor. Aa gördüm bile. Gel kız buraya. Vay bunlar bunun koruması galiba. Anlıyorum. Öyle kolay kolay bırakmıyorlar o şeytan karıyı. Aa. Birbirlerine vuruyorlar. Bunlar ne güzel. He. Kaçma kız. Gel buraya. Seni cadalos. Bak kaçıyor gene. Kırıta kırıta da gidiyor. Hı. Sonuncuydu bu da. Aslında biz burada kötü adamdı şu anda. Kendi halinde bu hayaletler geziyordu çölde şarkı söyleye söyleye.
The desert sirens have been destroyed.
Durduk yere gelip musallat olduk.
The path before you is now revealed.
Tamam şimdi oraya gideceğiz. Okey okey. Bu maymunları öldürmeye gerek yok. Kaçıp gidelim dostum. Oraya yer neresiydi lan? Ha şurada. Heh, açtık. Oh. Güzel oynadım maga. İyi oynadım. Helal.
Yeşil yeşil alayım, yeşil az. Bir kaydedip mola vereyim ya, kafam şişti burada.